Merhaba dostlar, Konoi Kuruluş Osman dizisinin değerli izleyicilerine hoş geldiniz diyoruz. Bugün 179. bölümle ilgili olarak sizlere çok önemli bilgiler sunacağımız yeni bir video ile karşınızdayız. Osman Bey'in devleti hiçbir zaman yıkılmayacak ve Türklerin amacı hiçbir şekilde sona ermeyecek. Osman Bey'in ölümünden sonra bile Osman Bey'in devletinin amacını daha da ileriye taşıyacak yeni nesil gençler gelecektir. Tarih, nasıl ki Osmanlı'nın ikinci padişahı olan Orhan Bey'in fetihlerle dolu dönemini çok iyi hatırlıyor, bizler de bu destanı ve Osmanlı'nın o muazzam zaferlerini hatırlayacağız. Orhan Bey, Osman Bey'in ölümünün ardından 1300'lü yıllarda Osmanlı tahtına geçti ve tahta geçtiği zaman Osmanlı Devleti'nin sınırlarını hızla genişleterek birçok önemli fetih gerçekleştirdi. Orhan Bey'in yanında en büyük destekçilerinden biri olan Şehzade Alaeddin'in de bu fetihlerde önemli bir rolü vardı. Ayrıca Osman Bey'in eski müttefiklerinden bazıları da Orhan Bey'in yanında yer almıştı. Ancak Turgut Bey'in karakterinin diziden bir süre önce çıkarılması izleyicilerin kafasında soru işaretleri oluşturmuştu. Halbuki Turgut Bey'in Osman Bey ve Orhan Bey'in yanında çok büyük bir rolü vardı ve Orhan Bey'in zaferlerinde çok önemli katkılarda bulunmuştu. Özellikle Bursa'nın fethi konusunda Turgut Bey'in ve Koses Bey'in büyük bir rolü olmuştu. Koses Bey, Osmanlı Devleti'nde önemli bir casus olarak bilinir. Orhan Bey, 1300'lü yıllarda babası Osman Bey'in ardından tahta çıktığında ilk iş olarak Bursa'da Osmanlı bayrağını dalgalandırdı. Bursa, Orhan Bey'in zaferiyle Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu ve bu zaferle birlikte Osmanlı'nın büyüme dönemi de başlamış oldu. Orhan Bey'in hükümetinin başlamasıyla birlikte Osmanlı Devleti sadece Anadolu'da değil, Avrupa'da da fetihler gerçekleştirmeye başladı. Şehzade Orhan'ın oğlu Şehzade Süleyman Paşa, Romilya ve Avrupa'da çok önemli fetihler kazanarak Osmanlı'yı daha da güçlendirdi. Gelecek bölümlerde dizideki zaman atlamaları hakkında bir yenilik görmemiz mümkün. Şehzade Süleyman Paşa'nın doğumunu gösteren sahneler yakın bir zamanda karşımıza çıkacak. Bu da demek oluyor ki diziye büyük bir zaman sıçraması eklenebilir. Ayrıca eski karakterlerden bazıları Osman Bey'in müttefikleri olarak tekrar karşımıza çıkabilir. Malhun Hatun'un karakterinin diziye neden dahil edilmediği ise büyük bir merak konusu. Bizans komutanı Lucas ve Moğol komutanı Anagon gibi karakterlerin diziden çıkması da oldukça erken gerçekleşiyor. Bu karakterlerin diziden ayrılmasıyla birlikte yeni karakterlerin sahneye çıkması bekleniyor. Bursa'nın önemli zaferlerinden birinin ardından Orhan Bey'in Anadolu'daki fetihlerini hızla artırması gerekiyordu. Ancak Orhan Bey'in bir sonraki hedefi İznik'i alarak Osmanlı'nın topraklarını genişletmekti.
Bu dönemde Orhan Bey'in en büyük destekçileri arasında Holofernes Hatun'un katkıları büyük olmuştu. Holofernes, sosyal yardım ve eğitim alanlarında da büyük işler başarmıştı. Ayrıca Holofernes ile Orhan Bey'in 3 çocuğunun doğumunu da dizinin ilerleyen bölümlerinde görebiliriz. Orhan Bey'in diğer eşleri ve çocukları da dizide önemli bir yer edinebilir. Orhan Bey'in üçüncü eşi Bizans Prensesi Theodora da dizide önemli bir karakter olarak yer alacak. Theodora, Bizans İmparatoru Zikkı Ioannis'in kızıydı ve Orhan Bey ile yaptığı evlilik Osmanlı ve Bizans ilişkilerini iyileştirmeyi amaçlıyordu. Orhan Bey'in hem askeri hem de siyasi yetenekleriyle tanınan bir hükümdar olarak Osmanlı Devleti'nin temellerini sağlamlaştırmıştı. Diziye yeni karakterlerin girmesiyle birlikte eski karakterlerin de diziden ayrılması izleyiciler için zor bir durum oluşturuyor. Turgut Bey ve Kosses Bey gibi tarihi figürlerin eksikliği izleyicilerin en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor. Ancak dizinin ilerleyen bölümlerinde bu karakterlerin geri dönüp dönmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Bursa'nın fethinin ardından Orhan Bey'in başka hedeflere yönelmesi gerekecekti. 1326'da Bursa'nın fethi Osmanlı'nın ilk başkentini kazanarak devletin temellerinin atılmasını sağladı. Ancak Orhan Bey Bursa ile yetinmeyip 1329'da Palekanon Savaşı'nda Bizans ordusunu büyük bir zaferle yenerek Osmanlı'nın fetihlerine hız kazandırdı. 1331 yılında ise İznik'i fethederek Osmanlı topraklarını genişletti. Bu fetihlerle birlikte Osmanlı Devleti sadece askeri anlamda değil, kültürel ve idari anlamda da büyük bir gelişim sürecine girdi. Orhan Bey'in hükümetinde özellikle Yeniçeri Ocağı'nın kurulması da Osmanlı ordusunun gücünü artıran önemli bir gelişmeydi. Yeniçeriler Osmanlı Devleti'nin en seçkin ve en güçlü askeri birliği haline geldi.